Merhaba sevgili izleyiciler, ben Erkan Kandemir. Eğer hala abone olmadıysanız hemen abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi aşağıda bizimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi sizi yepyeni bir heyecanla baş başa bırakıyorum. İşte İnci Taneleri yirmi dördüncü bölüm fragmanı. Bölümde heyecan dorukta. Esra ve Mert arasındaki gerilim giderek artıyor. Esra, Mert'in geçmişine dair sakladığı sırların birini öğrenebilir. Bu durum aralarındaki güveni ciddi şekilde sarsabilir ve ilişkilerini büyük bir sınavdan geçirebilir. Esra radikal bir karar almak zorunda kalabilir. Ancak bu karar Mert'i köşeye sıkıştıracak ve geçmişiyle yüzleşmeye zorlayacak gibi görünüyor. Diğer yanda Zeynep ve Ali intikam planlarını devreye sokuyor. Ailelerine zarar verenlere karşı harekete geçen çift beklenmedik bir engelle karşılaşıyor. Bu durum onları tehlikeli bir oyunun içine çekerken ilişkilerinde yeni çatışmalara yol açabilir. Ve uzun süredir gizemini koruyan büyük bir sır nihayet açığa çıkıyor. Cihan'ın geçmişine dair önemli bir gerçek aile içinde büyük bir kırılmaya neden olabilir. Bu sır hikayeye yeni bir karakterin dahil olmasıyla daha da karmaşık hale geliyor. Peki bu kişi olayları çözebilecek mi yoksa çatışmaları daha da körükleyecek mi? Bölüm finalinde ise izleyicileri şok edecek bir gelişme var. Ana karakterlerden biri öyle bir hamle yapacak ki hikayenin gidişatı tamamen değişecek. Sonraki bölümlere dair büyük bir merak uyandıracak bir olay bizleri bekliyor. Hadi bu fragman hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Sizin favori karakteriniz kim ve bu bölümde neler yaşanacağını düşünüyorsunuz? Unutmayın, Erkan Kandemir kanalına abone olarak bu heyecanı bizimle birlikte yaşamaya devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere.